Çok küçük yaşlarda hani maçlar oynuyoruz. Buralarda maçtan daha çok fiziksel olarak gelişimine önem vermeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü maç çok belirleyici olmuyor.
Çocuklarına mentor aile olmalarını tavsiye ederim. Çünkü aslında destek konusunda çocuklarını daha çok işte o sana pas atmadı, o pası aldı, verdi daha çok. Bugün gayet iyiydin. Maç sonrasında kendisine sorması gereken soru: bugün her şeyi yaptın mı? Emin misin? Mutlu musun? Elinden geleni yaptıysan aslında hiçbir problem yok deyip desteklemeleri daha değerli. Önemli olan aile olarak çocuklarımızın arkasında durmak.
Ben hep velilerimize şunu söylüyorum. Basketbolun içinde olmak sadece basketbol oyunculuğu değil. Ben de basketbol içindeyim, antrenörüm. Sizler basın olarak buradasınız. Hakemlerimiz var, menajerlerimiz var, yöneticilerimiz var. Tabii ki birçok veli çocuklarını kötü alışkanlıklardan uzak dursun diye gönderiyor. İlk başlangıcı hemen hemen spor okullara böyle. Ama çocuklar işin içine girdikten sonra sadece oyuncu olmayacaklarını, antrenör olabileceklerini, hakem olabileceklerini, yönetici olabileceklerini bizlerin bildirmesi gerekiyor. Velilerimize bu çocukların basketbol içinde başka yerlerde de olabileceğini bildirmemiz gerekiyor.
Ailelerinde çocuklarını sadece desteklemelerini söyleyeceğim.
Velilere de ufak bir lafım var. Çocukları rahat bıraksınlar.
Veli üzerinden hani konuşacak olursam bu işlerden biraz daha kendilerini uzak tutmaları gerekiyor. Özellikle basketbol hakkında yorum yapmaları tamamen yanlış buluyorum. Maçlara olabildiğince hiç gitmemelerini tavsiye ediyorum. Antrenörlerle çocuğun gelişimi hakkında çok fazla konuşmamalarını talep ediyorum. Belli manevi desteklerinin olması gerektiğini düşünüyorum.
Veliler biraz tribünden çocuklarını çok desteklemek isterken aslında onları biraz psikolojikman etkiliyorlar. Daha fazla olumlama yapmaları lazım. Yani veliler bu sporcuların çocuk olduğunu unutmamalı.
Antrenörlerle ve kulüp tarafıyla aynı gemide olmak zorundalar. Tamamen operasyona, antrenöre, eğitimciye, kulübe direkt çocuğu teslim edip arkalarına yaslanıp izlemeleri.
Aileler çocuklarına sadece destek olsunlar. Kenardan kızan, bağıran, çağıran bir anne babadan ziyade tamam çocuğum yapabilirsin, bak bugün olmadı yarın olacak gibi telkinlerde bulunduğunda çocuklar daha bir şevkle, daha bir teşvikle yapmaya çalışıyorlar.
Ailelerin çocuklar üzerinde çok fazla bir baskısı var. Tribünde oluyorlar, heyecanlanıyorlar, çok normal. İşte niye yapamadın, niye atamadın, niye demedin? Bu da çocuk psikolojisini ters etkiliyor. Zaten çocukların yaptığı iş normal çocuklara göre ekstra zor. Bir de üstüne aile baskısı geldiği zaman çocuk iyice kafayı yiyor.
Ve velilere de öncelikle onu tavsiye ediyorum. Ben lütfen iyi basketbolcu yetiştirmeye çalışmasınlar, iyi insanlar yetiştirmeye çalışsınlar öncelikle.